Merhaba dostlar, hadi gelin bir kavgaya gidelim. Kahve kahve. Hadi gidelim bakalım. Ben de merak ettim kahveleri. Efendim buyurun benimkine gelin. Benim kahvelerim bir milyar. Hepsi de çok iyi. Mantıklı ve Karadeniz Karadeniz çayından özel. Gençler ben geldim. Ne haber bakayım? İyidir Hiko. Senden ne haber? Seni merak ettim ha. Hiç yollarda yoksun. Hiko bak seni özledik ha cidden. İlk defa geldin. Bak seni cidden özlemiştik ha. İyi ki geldin ha. Biz de kahveye gidiyorduk. Hadi gel. Oo Kral Hiko gelmiş. Hadi gel bakalım. Buyurun efendim.
Aha. Ora.
Öldürdün Ali.
Ora.
Selamünaleyküm.
Ora.
Veysel'i öldürdü.
Ora.
Niye?
Hadi.
Öldürdün Ali.
Hadi.
Ateş etti.
Seni.
Hadi İbne ya.
Çakıyor.
Çakal değil. Vay bu ne ya?
Seni.
Allah'ını seversen.
Kasıyor.
He biliyen var.
Kasıyor.
He biliyen.
Sinema.
E yok.
Yok. Hadi.
Hadi.
İbana ora.
İbne öyle.
Parası.
E siz niye kavga ediyorsunuz peki?
He?
Niye için kavga ediyorsunuz?
Hangi
Ha sonra niye kavga ediyorsun?
Burada?
He.
Burada.
E?
Aynı.
Aynı.
Herhalde Hiko Baba bizim bizim Karadeniz'e gelmişti önceden bizim pide salonuna. Çınar Karadeniz pide salonuna gelmiş, denemiş de çok güzel olduğunu anlatıyor.
Aha.
Hiko Baba bari biraz sakin git. Niye nah çektin bize? Suçumuz nedir ya? Abi, abi, abi. Hemen burada tuvalet var mı gideceğim. Bir de Brawl Stars var mı telefonda? Adıma Pro Enes Avcı yapacağım. Pro Enes Avcı. Pro Pro. Pro Enes Avcı yapacağım. Yok yok. Ee, aslında ben sana vermek istemiyorum. Görüşürüz ama ben sana vermek istemiyorum. Maalesef benim elimde yok öyle bir imkanlar. Benim dükkanım yok ki, bu adamın dükkanı. Hadi görüşürüz. Şimdi de Tigribre. Bana bir tane Karadeniz çayı. Kanka bana da bir tane Karadeniz çayı. Bana da bir tane Karadeniz çayı yolla lan. Bana da bir tane Karadeniz çayı yollayın. Aslında ben sana diyecektim ki Diyarbakır çayı getir bana. Ben Diyarbakırlıyım ya. Emredersiniz Hiko efendim. Hepinize de getiriyorum.
Bak gel gel. Gel bir şuna baksana benim çayıma. Nasıl içtiğimi merak ediyorsan. Ne oldu lan? Benim çayım bitti ama sana değer bunu yapma. Sen ne biçim bir dostsun be? Ben seninle artık dost most değilim. Siktir ibne. Lan niye kavga ediyorsunuz? Bak ben buraya çay içmeye geldim. Ha, İkinize de bir dırı yaparım ha. Tamam Hiko baba, özür dilerim. Ben çayımı bitirdim. Hadi sen de bitir Hiko, kalkalım. E oğlum beni hiç saymadınız mı? Hep Hiko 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 Hiko. Şşş, bak sen beni delirtme, seni döverim ha. Hiko baba boş ver. Özür dileriz. Çok özür dileriz. Neyse Hiko baba, özür dilerim. Çayımı ben de içtim. Hadi kalkalım. Kalkalım. Borcunuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Para mı istiyoruz lan biz? Şşş. Hiko baba sakin ol, sakin. Ben öderim hepsini. Biz birleştirip öderiz.